Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Rüya'yla bir gün geçireceğiz. Bütün gün anne kız birlikteyiz. Biz başladık bile hatta, öyle söyleyeyim. Videodan önce kanka balım.
Kanka.
Rüya bu ara bana balım diyor arkadaşlar.
Balım.
Benim artık eridiğim doğrudur. Bana saçlarımı gösterelim. Saçları nasıl olmuş? Arkaya göstermem. Biraz çok düzgün öremedim bu sefer. Arkaya göstermem. Ama çok güzel değil mi? Ben balık sırtı örgüyü çok seviyorum. Sen seviyor musun örgüyü?
Ben de çok seviyorum.
Peki örgü örebiliyor musun?
Ben ölmüyorum.
Arkadaşlar Rüya örgü örmeyi henüz yani saç örgüsünü henüz bilmiyor. Ama ben biliyorum. Sizler biliyor musunuz? Merak ediyorum. Örgü örmeyi bilen, yani saç örgüsünü bilen kızlardır genelde düşünüyor diye düşünüyorum ama erkekler eğer biliyorsa yazsınlar.
Ya erkekler falan uzun saçlı olup yapanlar var. Mesela Rüzgar'a yapmıştı.
Onun genelde anneleri anneleri yapıyor onu. Yani Rüzgar da yapmıştı ama onu yapan belliydi yani.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ilk olarak soruyorum Rüya'ya. Ne yapmak istersin bugün benimle?
Bilmiyorum ki, çok fazla şey aklıma geliyor.
Söyle bakalım ilk olarak.
Hmm, ilk olarak birlikte ne yapalım?
Ne yapalım?
Yemek yapalım mı?
Tamam, yemek yapalım. Ee, ne yemek? Kek yapalım mı bugün seninle?
Evet, kek yapalım, çok güzel olur.
Bir kek, bir börek. Arkadaşlar Rüya'yı altın gününe hazırlıyorum bugün. Altın günü misafirleri için hazırlık başlıyor. O zaman mutfağa. Ve buradayız arkadaşlar.
Evet.
Mutfağa ışınlanarak geldik. Al bakalım, burası sen.
Evet, şimdi nasıl rezil oluyorum izleyin arkadaşlar.
Gerçek.
Işınlanma hakkını kullanmak için kısa mesafe değil miydi ya?
Yeter bize bu kadar.
Kontürlü mü bu? Hak nasıl düşüyor mu? <laughs>
<laughs> Düşer, ne olur ne olmaz.
Bu, bunu da mı yapacağız?
Bu ne anneciğim? Bu bir
Bu bir ne? Mikser bu.
Bu bir blender hayatım.
Ha, blender bu. Bu blender.
Arkadaşlar mutfak gerçekten bunu biliyor olmanız beni bir tık, bir tık
O kadar cahiliz ki.
Gel gel bir şey söyleyeceğim, gel.
ne oldu?
Gel dışarı çık.
Tamam.
Rüya sen hazırla onu. Gel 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 gel. Fişini takmadan fişini elinde tut, çalıştırmaya çalışsın. Hadi.
Tamam, merak etme. Evet.
Evet.
Sana bir yöntem gösterebilir miyim? Bak bunun buraları boşluklu ya, burada da şeyler var. Buradan böyle tık diye oturtabilirsin. Evet.
Tık.
Evet, yaparsın.
Tık.
Evet arkadaşlar.
Oldu mu? Evet.
Çok zor şartlarda yemek yapıyoruz. Aynı şekil aslında o da ama.
Ha.
Heh. Hadi yaparsın. Oldu mu bakayım?
Come on Barbie, let's go party. Ah
Tamam,
A a a.
ah yeah.
oturdu mu? Oturdum, bak bakalım şimdi.
Otur.
Tamam, çevir şöyle. Evet, oturtmuşsun. O zaman şimdi ne yapıyorsun biliyor musun Rüya?
Evet, ne yapıyorum?
Fırındaki tepsileri çıkartıyorsun.
Fırında tepsi mi var?
Fırında tepsi var tabii. Fırındaki tepsi olmazsa ne olacak? Hadi anneciğim. Hepsini çıkart, sadece tel kalacak, tamam mı? Ondan sonra yumurtaları kıracaksın.
Evet.
Bir tepsi.
Anne burası
Yazın artık öğreniyor ha her şeyi.
Öğrensin arkadaşlar yavaş yavaş bence de zaten. Rüya anne kız günü dedik, şu an Rüya'yı sınava sokmuşum gibi geliyor biraz ama olsun.
<laughs>
Ama o istedi, ben yemek yapmak istiyorum, bu yaz öğrenmek istiyorum de.
yemek kap yemek kabımız.
Bu yemek kabımız değil arkadaşlar, kek kabımız. Sizi yanlış bilgilendirmek için elimden geleni yapıyorum. Ben buradayım, sizler rahat olun.
Arkadaşlar bu video sonunda Başak vazgeçecek olabilir.
Hani bir günde yenilir kek kadar.
Tamam, bir dakika. Şefe dönüşüyorum.
Dönüş.
Şefe dönüş. Hadi bakalım.
Döndü arkadaşlar sadece dönüşmedi ya.
<laughs>
Bir şey yok. Altta da bir tane te- tepsi var.
Tamam. Evet, yardımcımla birlikte
Tel kalsın lütfen. Tamam. Ben teli aldım.
yardımcımla birlikte çalışıyoruz arkadaşlar bugün. Rüyanın yemek günlüğüne hoş geldiniz.
Yardımcım dediğin ben miyim annem? Sen onu oraya sok bakalım da görelim. Tamam mısın? Bir dakika bekle. Evet.
Gördüğünüz gibi yardımcım çok yardımcı oluyor.
Şimdi. Hadi bakalım başla o zaman karıştırmaya.
Daha takmamışsın değil mi?
Yemedi ya.
Yemedi ya, yemedi ya.
Yemedi ya.
Tamam. O zaman yumurtaları kır.
Cahil cüheyla mı sandın?
<laughs>
Sanmadık, sana az önce öyle gösterdin.
Ama sen çok belli ettin az önce. İki saat dolandı. Ben birdenbire hızlıca elini al tut dedim.
Ama ilk başta o aldı takmaya bir yeltendi, orada tuttum ben, elinden aldım. Sen orayı görmedin.
Neyse artık. Neyse.
Evet, sen yumurtaları kır. Ben de fırını çalıştırıyorum. Kek kaç derece, piş- derece pişer?
Kek kaç derecede pişer?
Bunu nereden bileyim ben?
Bilenler yazsınlar. Ben bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum ya. İnsan bilir ne yediğini ya.
<laughs> Ne bileyim ben yemeği seviyorum ben. Kaç dakikada yenir diye sorsam ben hemen söylerim sana.
<laughs> Arkadaşlar kek yüz yetmiş yüz seksen derece arasında pişiyor.
Babam iki dakikada löp diye yer.
Gözüme bir şey kaçtı. Evet, diğer yumurtaları kır bakalım.
Sınavdan beklediğim puanın aynısı zaten. yüz yetmiş yüz seksen.
yüz üzerinden yüz yetmiş almayı bekliyorum. Evet, yumurtaları kırabilirsin. Ben sana şeker getireyim mi?
Olur.
Sen yumurtaları kır. Hani ben bir şey yapayım diyorum, Rüya bırakıyor yaptığı işi.
Tamam.
Bu şekilde olmaz. Çok değil ya. Yumurtayı kırmadı arkadaşlar. Parçaladı gerçek anlamda.
Aa.
Buraya at kabuklarını anneciğim.
Aa, kabuğu gitti işte.
Sıkıntı yok. Ay.
Al.
Çok lezzetli bir kek olacak sanırım.
Kabuklu mabuklu böyle.
<laughs>
Kabuğuyla birlikte atacağım.
E ne yapsın çocuk? Orada iki tane yumurta var, onun içine kabuk düştü diye şey mi yapsın? Rüya sen de abartma, bir tane düşürdün tamam. <laughs> Sürekli kabuk düşürüyor, alıyor kabuk düşürüyor.
Evet, şekerini de koyuyoruz ve de artık karıştırmaya başlayabiliriz.
Başlayabiliriz.
Başlayalım.
Hadi.
Annem böyle koymuyoruz. Bardağı alıyoruz, döküyoruz. Bu arada neli yapacağız keki, onu düşündün mü hiç?
Evet.
Sağ. Düşüneceğim.
Düşün. Ben çikolatalıya düşündüm arkadaşlar.
Löp.
Üç yumurtaya şekeri karıştırdım.
üç yumurta, bir bardak şeker. Sen oraya karıştırmaya başla, ben de sütü hazırlayayım.
Hadi bakalım.
Kaçıncı bölüme koymalıyım?
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir ara bir de çalıştırmaya başla, sonra yükseltirsin. Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Evet, söyle.
Sen... Bu arada bir ara Rüzgar'da süt alerjisi vardı arkadaşlar ve o süt alerjisinin olduğu dönemde ben hiçbir şekilde süt, süt ürünleri kullanmıyordum. Benim için o kadar zorlayıcıydı ki e, kek yaparken süt, yoğurt kullanamadığım için uzun süre çaylı kek yaptım.
Hadi bakalım karıştır Rüya.
Rüya'nın isteği üzerine keki şöyle yapmaya karar verdik. Aynen şu şekilde yapacağız. Ama bunun için ne yapacağız?
Evet.
Keki ikiye böleceğiz. Benim de aklıma o sırada
Bir kısmını buraya koyacağız. Kakao yapacağız. O tarafta da beyaz olur.
tam tersini yapacağız. Beyazın içine parça çikolatalar koyacağız. Ne dersin?
Olabilir. Çok güzel olur.
Değişik farklı bir tat alırım. Denemelerde biz arkadaşlar
Belki bir arada şey yaparız. Beyaz çikolata alırız onların beyazından. Onun da kakaolusunu koyarız.
bunu kesinlikle denemeliyiz. Önce şimdi beyazı ayıralım. Ben bununla onu karıştırayım. Sen de kakaoyu koy bu kapta kalana. Tamam mı? Onu da sen şey yaparsın.
Tamam.
Efsane bir şey yapacağımızı düşünüyoruz. Hemen paylaşıyoruz arkadaşlar sizinle. Kekin son halini çok merak ediyorum. Bu arada bir şey daha geldi aklıma.
Keki çek çek bak.
Çek çek, nasıl güzel yaptım, çek. <laughs> Bu taraf sende Rüya. Kakaosunu koydum, karıştıracaksın. Bu arada sana muhteşem bir sır veriyorum.
Evet arkadaşlara da veriyoruz.
Hazır mısın? Al bunu. Arkadaşlar çikolatalı keke böyle hani ekmeğimize kahvaltı, kahvaltı, kahvaltıda sürdüğümüz e, şeyden bir kaşık koyarsanız dehşet ama dehşet bir lezzet oluyor.
Koyuyorum.
Hazırsanız devam edebiliriz. Olsun.
Altta bol.
Bence altta bu olsun.
Ay altta bol.
Bu mu? Kesin bilgime.
Evet kesin.
Evet arkadaşlar, Rüya'nın hazırladığı muhteşem çikolatalı olan kısmı şimdi alt tarafa döküyoruz.
Çok iyi duruyor.
Gerçekten bir tık yoğun olmuş sanki, ha? Ne dersin?
Ya yoğun daha iyi ya. Çok güzel.
Değil mi? Umarım güzel de pişer arkadaşlar. Kekimizi güzelce koyduktan sonra evet, bakıyoruz şöyle. Uf, dehşet görünüyor gerçekten ya. Şimdi geçiyoruz diğer tarafa.
Ağzına suları aktı.
Şu anda Rüya'nın e, bu ka- kek kabında kalan kısmı yalamak için e, beni beklediğini yemin edebilir miyim? Ama bir dakika, şu an sinirli anne vardır ya mutfağa girmiş. Şimdi onu yapacağım. Siz hazır mısınız? <laughs> Annelerin vardır ya böyle durup dururken birden al hadi al al.
Bom bom.
Tam atıyordum şeye, al.
Ay.
Bunun için arkadaşlar gördüğünüz gibi çikolata parçaları koyduk.
Ondan da bir kuş yapacağım.
Bakalım. Ondan da yiyecek. Annem hepsinden ye lütfen. Lütfen. Bunu da koyduğumuza göre arkadaşlar çiğ kek yemeği sizlere kesinlikle ve kesinlikle önermiyoruz. Çiğ yumurta var çünkü içinde. Kekimiz hazır. Fırına verebiliriz. Patatesler yok. Ama dün haşladım. Sen mi yedin patatesleri?
Bir tane yedim ben. O, o tabakta kalan parçayı yedim.
Patatesler vardı.
Güzel mi?
Yeniden esrarengiz olaylar mı yaşadın? Sen mi aldın? Doğru söylüyor.
Bu sefer benim de haberim var.
Patates. <laughs> Patates.
Ya şeyse patates getiririm karşıdan.
Yok ama. Hayır, onun haşlanması lazım. Dün haşladık ya. Burada patates olmalı şu an bir yerde. Acaba ben düşündüm ama koymadım mı patatesleri dolaba?
Patates.
Nereye koydun?
Bilmiyorum ki, şu an yok. Elimle batıp bakamıyorum. Bir dakika, bir ellerimi yıkayayım, bir daha bakayım ben. Patatesler yok.
Patates ne yani? Yok.
Arkadaşlar buldum patatesleri.
Kesin sen bize kışkırtma yapıyorsun patateslerimizi.
Patatesler buradaydı.
Hayır, bence de bize kışkırtma yapıyorsun.
Patateslerimizi kaçıracak.
Patatesini kaçırıp ne yapacağım?
Bilmiyoruz.
Yiyeceksin.
<laughs> Evet, gizli gizli yiyeceksin.
Börek.
Arkadaşlar börek de yapıyoruz. Hazır fırın çalışmışken benim de böreğim.
Ya, anne kız şeyi güne döndü. Günü gerçekten güne döndü ya gerçekten.
Dedim sana ya ben.
Anne ben nereye koyayım bunun şeylerini?
Şimdi bunların, gel şurada yap öncelikle. Otur buraya. Patatesleri soyacaksın. Soyduğun patatesleri buraya, kabukları buraya. Kabuklar oraya, patatesler buraya, tamam mı?
Tamam, anlaştık.
İnşallah yapabilir arkadaşlar.
Ya yaparım tabii.
Arkadaşlar e, peynirli börekler olan kısmı, ben kendi adıma söylemek gerekirse peynirli börek seviyorum. Sen?
Ben patatesi seviyorum.
Rüya sen mi? Pe- peynir mi patates mi?
Ben kaşarcıyım.
Bambaşka bir noktadan <laughs> baktı bakış açısı. Rüzgar da gerçekten daha çok ama e, bu peynirler gerçekten çok lezzetli. Peynir maydanoz ikilisi ya. Gerçekten var böyle bir şey ya. En çok böreği neli seviyorsun? Patatesli mi, peynirli mi, kaşarlı mı, kıymalı mı? Yazın bakalım yorumlara. Görelim börek severler hangi böreği daha çok seviyorlarmış.
Yemekler ne, ne alemde?
Pişmek üzere bekliyoruz. Yemekleri pişerken yeterince enerji sarf ettiğimizden emin olmak için Rüya birazcık amuda kalkma çalışmaları yapacak ama duvara dayanmamaya çalışıyor. Ve bu sırada az önce çok komik bir sahne yaşandı. Tekrar yapabilir misin bunu?
Ay.
Hadi gel bakayım.
Tamam.
üç, iki,
<laughs>
Denge sağlamaya çalışıyor şu anda. O yüzden böyle hobile hobile diye böyle denize batmış gibi şu an.
Ama e, yapamıyorum.
Hobile diye. Ben yapamıyorum. Ben yapamıyorum. Hadi gel. Şimdi Rüya seninle bir oyun oynayacağız.
Yani
Gel. Gel. Arkadaşlar ben kahvemi yaptım. Yemek öncesi yemek sonrası her zaman kahve içebilen bir insanım.
gözlüğümü alabilir miyim? Bir böyle akıllı moduna girmek istiyorum.
Gözlüğüne hiçbir ihtiyacım var. Sen zaten akıllısın.
Ya işte daha da, daha da.
So smart baby. Şimdi arkadaşlar benim zamanımda böyle bizim çok eğlendiğimiz bir oyun vardı. Onu yapacağım Rüya'ya. Rüya'nın sevdiği yirmi tane arkadaşına yazacağım şimdi buraya.
Evet, sonra
Evet söyle bakalım. Bir.
Ada, Adaşım,
Adam. İki. Hepsi geliyor.
hmm, Bigoşum,
Bilge. Üç.
Seluşum,
Selen.
Elif Senacuyum, Elif Senacuyum, Elif, Elif'im, Elif'im daha güzel oldu.
Dört. Elif Sena. Beş.
Beşincisi e,
Az sonra başına geleceklerden habersiz. Evet.
Kaç tane yazacağım?
Elif, Elif Çelik, Elif'im.
Yirmi. Elif. E, ona Elif yazıyorum direkt.
Ya Elif'im.
Evet.
Tamam.
Derinişko.
Derin.
Hepsinin bende adı var.
Evet. Derin işko, Elif işko, benim işko. Ondan sonra hepsinin bende adı var. Evet. Mira yazayım.
Ezoşko, Miroşko, Defnoşko.
Ezo. Mira. Defne. Yeter bence bu kadar ya. Hadi son bir isim daha söyle.
Işığı açtı.
<laughs> Bayağı öyle ışık açalım da bugün.
<laughs> Son isim.
<laughs> Bir isim. Evet.
Son o şanslı ismi seçiyorum.
Seç bakalım. Bu arkadaşlarıyla arkadaşlar Rüya artık vedalaştı çünkü ilkokul bitti. Bazılarıyla aynı okula gidecek, ortaokula aynı olacak olanlar var ama aynı sınıfta olacaklar mı orayı bilmiyoruz.
Adoş'la, Sevuş'la.
Son. Beyza diyelim mi odaya?
Son.
Yazlık tayfadan olsun.
Ne?
Beyza.
Evet Beyza. Anne on bir olsa.
on bir olmaz.
Rüyayı da ekleyelim.
Tamam o zaman on üç olur Rüya.
Ay on iki yazdım.
Yazlıktaki arkadaş.
on, on on iki.
Tamam on, on, öyle bir kafa karışık. on iki bir isim daha söyle.
Rüya ve son şanslı ismi.
Düşün bakalım kim olabilir.
Evet, düşünüyorum.
Okulda bir tane arkadaşım vardı.
Asya.
Evet.
Gizem, Gizem, Gizem.
Asya mı Gizem mi?
İkisi de.
Birisini söyle.
İkisi birden.
Böyle böyle sürekli rakam yükseliyor. Hayır. O zaman hazır mısın?
Hani yirmi idi.
Ya on iki çıktı şimdi şey yapmayalım.
Tam on iki oluyor mu?
Başlıyorum, hazır mısın? Oluyor.
Ya az önce on olmuyor, şey on bir olmuyor dedin.
Erkeklere yazdım. Çift sayı olmak zorunda.
Ha.
Başlıyorum, hazır mısın?
Bir dakika, en sevdiğim arkadaşımı mı bulacaksın?
Evet.
Hayır.
Gizem mi?
Ama
Ada mı?
Bir en üstten bir en alttan mı?
Evet. Gizem mi Ada mı?
ya.
Evet.
<laughs> Söylemedi. Hiç ona göre dizilimi de yapmadı ha.
Söyle. Aynen öyle. Biliyordum o yüzden böyle.
Ara.
Adam. Bilge mi? Rüya mı? Dıf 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 dıf.
Aa, ama bu çok zor.
Yazlık arkadaşlarım önemli senin için, kışlıklar mı?
Ya anne.
Ben de şu ışığı kapatayım da bari çok yakmasın.
Ben, <laughs> ev, ev, ekonomisi düşünen.
Anne. O ikisi arasında ayrım yapamam, devam et.
Yapmak zorunda, öyle bir şey yok.
Hayır yapamam.
Bilge, o zaman ben kafama göre Bilge yazıyorum buraya.
Ya hayır.
Hayır söyleyeceksin Rüya.
Ya anne. Anne ben Beyza'yı çok seviyorum.
Selen mi? Selen. Zaten Bilge ve Rüya mıydı?
Ha, Rüya'yı da çok seviyorum anne.
Selen mi? Selen mi? Selen mi Beyza mı?
Ah.
Geçti, geçti, geçti.
Selen mi Beyza mı?
Anne.
Selen mi Beyza mı? Selen mi Beyza mı?
Ya ikisini de çok seviyorum.
Haydi.
Ben de sevmiyorsan beni tercih et.
Ya ikisini de çok seviyorum. Ben bunların arasında karar yapamam ya.
Yapmak zorundasın.
Vereceksin.
Ya veremem.
Aa, fırından ses geliyor. Koşun fırına bakalım hemen.
Ya.
Evet. Muhteşem kekimiz pişmiş bulunmaktadır.
Keki ve böreği aynı anda mı pişirdin?
Mecbur kaldım ama böreğin sanki bir beş... Evet, kekin biraz daha ağır.
Kok- kokusu sinmesin birbirine.
Bir şey olmaz ya.
Kek ile böreğin kokusu birbirine sinerse...
Börek kek yok.
<laughs> Ha?
Ya sinerse?
Sinerse yemeyecek misin? Aynı yere gitmiyorum ya. <laughs> Derdin o mu yani? Şu an o kadar açtım ki bunu düşünmedim. Arkadaşlar itiraf edeyim. Koş koş. Neydi? Beyza mı? Selen mi? Söyle.
Kim?
Kim?
Beyza mı Selen mi?
Beyza mı Selen mi? Beyza mı Selen mi? Beyza mı Selen mi? Beyza mı Selen mi?
Aynısı ben de sordum işte. Aynı soru.
<laughs> Tom.
Soruyu tekrarlama. Söyle.
Selen.
Tamam. Elif Sena mı? Defne mi?
Beyzoş'umu çok seviyorum.
Elif Sena mı Defne mi?
Elif Sena mı Defne mi? Ya da e, <laughs> ya Elif Sena mı Defne mi?
Çabuk. Defne diyor ama benim kulağıma söylüyor.
Ya.
Sanki buraya yazmıyormuşum gibi.
Tamam.
Elif mi Mira mı?
Şu Be Beyza ya bu.
Elif mi Mira mı?
Elif mi Mira mı? Elif mi Mira mı? Mira.
Mira. Derin mi Ezo mu?
Ah zor bir soru.
Ben bunun cevabını biliyorum. Bu hiç zor değil ya.
Ezo.
O zaman devam edelim. Ezo mu Ada mı?
Ada.
Hep yine mi şimdi en alttan en üstten?
Aynen. Bilge mi Mira mı?
Ah bu çok zor. I don't know. I don't know.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Tamam, burada kesiyorum videoyu. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Defne Mira ikilisi yakın iki arkadaş. Bilge ve Selen de yakın iki arkadaş. Şimdi Def, Bilge Mira'dan sonra Selen Defne geliyor. Yani buradaki iki eleme de yapılacak biraz sonra. Ben anneleriyle de görüşüp o yüzden ben bu eleme yapmaktan ben de vazgeçtim. Diğerlerinden bana ne, ama bu eleme benim, benim ilişkilerimi de etkileyebilir, vazgeçtim.
Ya. Aa, Beyzoş'la şey. Buradaki herkese çok uzun. Ben hepsini çok seviyorum.
Oo. Sonuç belli oldu. Rüya en çok bütün arkadaşlarım, bütün kız arkadaşlarımı çok seviyorum. Seçim yapmakta çok zorlandım.
Ya ben böyle seçimi yapmakta gerçekten çok zorlandım. Hani seçim yaparken de biraz sallamasyon yapmış olabilirim.
Sana da yapayım mı?
Süreceğiz.
Sana da yapayım. Arkadaşlar malum yaz geldi. Okula gitmiyorum dedi. Bana dedi ne zamanlar dedi sürmüyorsun dedi. Al dedi çocuklar. <laughs> Ben de dedim ki tamam o zaman bugün şimdi Rüya'ya
Ama önce size bir sandığımı göstermek istiyorum. Gelin bak.
adam sandıklarımızı göstererek. <laughs> İyi tamam. Tamam o suratını öyle yapma. Tamam, kötü bir espriydi.
Bunun içi full oje dolu. Burada takma tırnaklar var. Orada da takma tırnak setimin devamı var. Yüze yakın takma tırnak koleksiyonum var. Dur, nerede benim o takma tırnaklarım? Şurada bir yerde olmam lazım.
Arkadaşlar ben takma tırnak tamamen karşıyım. Ben kendi tırnaklarımla çok mutluyum.
Sonra tırnaklarımı silmek için bir havlum var. Bakım yapıyorum.
Bu arada gerçekten Rüya günlük olarak ellerini böyle çok temiz bir şekilde temiz yıkadıktan sonra tırnak etrafına ve ellerini güzel bir şekilde e, vazelin sürüyor. Nemlendirici falan kullanıyor.
Vazelinimi sarıyorum.
Hadi gel otur başlayalım o zaman. Nasıl heyecanlı, nasıl heyecanlı.
<laughs>
Gel otur gel. Ama bir şey söyleyeceğim. Oje süreceğim diyorum, sen geziyorsun. Böyle olmaz. Ee, çok rengi nasılmış gel bakalım.
Aa, çok iyi.
Ay Rüya, bir renk bir insana bu kadar yakışabilir gerçekten.
Mük.
Ben bayıldım.
Anne dur.
Ne oldu?
Bunu silelim. Bu ikisine bu renk, bu üçüne o renk.
Yok yok olmaz olmaz öyle ya. Artık büyüdün. Hepsine aynı renk sürebilirsin.
Ya anne.
O da o geçen senenin modasıydı arkadaşlar ya. Bu sene öyle bir moda yok. Sürüyorum ojeyi, bitmiş halini görmek için bizde kalın.
Bu arada çok kısa bir anımı anlat.
Ojeyi bir baksaydık ya.
Uzat şöyle ha.
Bakıyorum. Evet, fena değil.
Her türlü oje, manikür, pedikür arkadaşlar işi elimizden gelir.
Şurası yani. Şurayı.
Bir şey olmaz. O kadardan bir şey olmaz. Bak benim tırnaklarımda da oluyor. O kadar şey yapma.
Sen mi oğlum?
Vallahi oluyor, billahi oluyor ya. Arkadaşlar ojeleri beğendiyseniz eğer kalp atın.
Evet.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum. Niye böyle yapıyorsun size gibi?
Sizleri çok seviyorum. Ojeler ellerime değmesin diye bundan sonra böyle konuşacağız arkadaşlar. Oje sürdüğümüz zaman aşk kokuşkuluk geldi bize.
<laughs>
Ay bir şey söyleyeyim. Gerçekten böyle konuşan birisi olsaydı ne yapardınız?
Askılar. Bugün de dedikodu var.
Bu arada biz arada sohbete devam ediyor olacağız. Sonra birlikte yemeğimizi yeriz güzel bir şekilde. Yemek yerken malum ee, sohbet saati de yapılabilir.
<laughs>
Bizden bu kadar bugünlük. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.